Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Taxi Car Simulator Evo oynuyoruz. Yeni oyuna başlayacağız bugün. En son Hello Neighbor oynamıştık. Yeni oyunlara başlayacağım bu aralar. Yapacak pek bir şey olmadığı için. Yeni oyunlara başlıyoruz arkadaşlar yani. Tamam arkadaşlar. Bir de ben de şu ilk veriyorlar bu arabayı. Bir de bu. İlerleyen zamanlarda da yeni araba alacağız bu oyunda. Ha, bir de bu var bende. Bunu unuttum. Ama size bu elektrikli arabayı göstereceğim. Oynuyoruz şimdi. Şimdi gece oynayacağım bir. Bu oyun gece güzel. Arabayı çalıştırdık. Elektrikli olduğu için ses yok. Şimdi arkadaşlar emniyet kemerini nereden takıyor? Heh. Tamam. Şimdi oynayabiliriz. Sport mod açacağım. Sport mod hızlı gitmesini sağlıyor. Bakın. Allah. Gelmişken arabayı mı yıkatsak, biraz kirli. Araba nasıl yıkanıyor onu da göstereyim size. Oto yıkama zaten bu harita üzerinden seçiyorsunuz. Mesela burayı götürüyor. Yani oyun güzel. Şimdi temiz oldu. Şöyle silecekleri bir açalım da. Tamam. Müziği kapatacağım. Heh. Şimdi gidebiliriz. Allah. Elektrikli ya. Hiç ses yok. <laughs> Balatalar gitti. Neyse. Şimdi bir tane taksi müşteri arayalım. Kırmızı yandı. Ama şurada müşteri var. Onu alacağım. Bir saniye. Allah, ezeceğiz de. Hadi be ya.
Sıradan müşteri, durum kararsız. Sürüş esnasında varış noktası değişebilir. Böyle istemiyorum be ya.
The city is so pretty.
Çok gıcık işler yapıyor. Şimdi Allah kahretsin. Buradan dolanım alacağız da bu trafik ilerlemiyor. Zaman da gidiyor. O yüzden geri geri devam edeceğiz.
Down.
Devam edelim. Benzin ışığı yandı ya. Sıkıntı. Neyse daha var. Gene mi değiştirdi? Ulen.
Is this the fastest route?
Terbiyesiz. Oradan gidiyor. Yolun ortasında hızlı taksi. Arkadaşlar. Bu oyun süper. Ben seviyorum. Siz de beğenirseniz devam edeceğiz.
Slow down.
Allah.
The city is so pretty.
Şimdi basıyoruz. Bayağı iyi arkadaşlar ya. Araba sesi yok, bir tuhaf gelebilir size de. Müziği falan da kapattım. İnşallah şimdi son dakikada değiştirmez. Süre azaldı zaten. Hadi. Devam edeceğim arkadaşlar. Arabayı değiştireceğim. Bir dakika. Şimdi bunu alacağım arkadaşlar. Bu Fiat sanırım. Fiat'ın bir arabası. Bunu biliyorum. Bununla oynayacağım. Bu sefer gündüz. Oh be, sesli araba. Arkadaşlar alışık değiliz pek. Sport açalım. Tamam. Bakın görüyorsunuz. Bu bu şekilde.
Benim bekliyor acaba? Dönmüyor araba. Vites at yazıyor? Shift hold diyor. Polis var. Bir tane de buradan alalım.
I need a taxi. Hi, how are you?
Tamam. Şimdi durum hassas. Geçiş yok. 80 kilometre kazaların önüne geç. Oo, bu çok kötü be ya. Öldüreceğiz bunu. Dışarıdan süreceğim biraz da. Ama dingil yolun ortasında bekliyor. Doluyum şu an. Devam et.
Nice car.
Ne diyor be ya? Hemen bu da şey etmeye başladı. Otomatik kızacağım artık. Her şeye kızdı bu da. Elektrikli araba sessiz diye iyi geldi herhalde. Buna geçtik, kızdılar. Elektrikli süreceğiz bundan sonra. Ne alem memleket. Hibrit alalım bari.
Are we there yet?
Hadi görüşürüz bakalım. Şimdi bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar başka hangi oyunları oynamak istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bu oyuna yeni geçtik. Hello Neighbor'a da yeni geçtik. Yani birazcık yeni oyunlara ağırlık vereceğim bu aralar. Oynamamı istediğiniz oyunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şimdi
Wow, your car is cool.
Durum acele. Kırmızı ışık cezası yok. Daha az darbe cezası. Sıkıntı acele. Demek ki
Do you know any shortcuts?
şirkete işte şey yetişecek herhalde. Hadi çabuk basalım. Ben kısa yoldan götüreceğim seni, merak etme. Oradan bağlanırız yola.
Life is flashing before my eyes.
Acele diyorsun ya. Heh, bağladık, tamam.
Are you sure this have any problem?
Dur dur. Panik fren yaptırdık arabaya. Kazaları sayıyor muymuş bu? Çabuk çabuk. Niye şeyde kaldı? O, neyse. Çabuk, bir dakika kaldı.
I hope I can make it.
Seni sokacağız bir yerlerden. Bu girer değil mi? Ufak. Hadi ya. Sokalım bunu. İnşallah girer. Süre gidiyor. Girmedi. Yaya da görmüyor mu? Kör mü? Hadi çabuk. Araba süremiyoruz ya.
Where did you learn to drive?
Her şeyi kaza sayıyor bu oyun.
Hurry up!
Tamam, bitti. Yetişti en azından. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bazı arabaları reklam izleyerek alabiliyoruz. Aa, reklam çıktı. Arkadaşlar neden reklam izletti anlamadım. Neyse. Dediğim gibi bazı arabaları reklam izleyerek alabiliyoruz. Mesela bunları falan. Para kazanarak. Yani devam ederiz arkadaşlar. Bu şekilde bugünlük. Bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.